Merhaba Army, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BTS'in filmine gittim ve gerçekten güzel ve duygusaldı. İzlemeyenler için de merak etmeyin, illa internete düşecek. Bugün Namjoon yayın açtı ve saçını Jungkook gibi bağlamak istediğini söyledi. Namjoon'u öyle hayal etsenize, gerçekten çok güzel olur ve permada yapmak istediğini söyledi. Ve ayrıca Dynamite klibi için Namjoon saçını mavi yapmıştı ve gerçekten saçının çok kötü yıprandığını söyledi. Geçen günlerde Namjoon'u böyle görmüştük ve vücut yapısının iki katına çıktığını düşünürken, Namjoon hayır öyle düşünmeyin, orada kısa tişört giydiğim için öyle görünüyordu dedi. Ve gelelim diğer konuya. Bts program için geldiği stüdyoda, bir çalışan ARMY'miş ve o ARMY üyeleri görünce Twitter hesabından şunları yazdı. Vay canına millet. Çılgıncaydı, çılgınca, gerçekten KBS'te çalışıyorum ve onları canlı gördüm. Çılgınca. Jungkook kameralarda göründüğünden daha farklı ve çok daha yakışıklıydı. Jin'in omuzu ve Namjoon'un boyundan bahsetmiyorum bile. Sanki rüya görüyor gibiydim. Bu programda çalıştığım için çok şanslıyım. Ben de üyeleri görseydim sadece selam verirdim ve rahatsız etmezdim. Her ne kadar çok sevsek de onlarda rahatsız edilmek, her insan gibi istemez. Ve bu üyeleri gören çalışanla röportaj yapmak istedim. Çalışan ise şöyle dedi, ben ünlü değilim, bu çok garip dedi. Ben üyelerle ilgili röportaj yapacaktım zaten ama her neyse. Birkaç gün aktif olamadım, cidden kusura bakmayın, gündelik videolar atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere Army.
I've been to many concerts in my lifetime, and I see why people love them.
What is it? I mean, this is just like a phenomenon.
It's the full show, it's the whole gamut. Pyrotechnics, the flying around, just the set, just everything. But what was interesting, oh, they had these like sticks with these balls that light up, and everybody had one. They paired it to your seat, so everything was color coordinated and would light
Right.
So the fans were involved.
up with the music. Oh yeah, everybody's involved. And there was like little dance moves that everybody knew, and I was like, what is happening?
How was the music?
The music was great. It was great, and the whole place, they were all singing Korean.